Evet. Selamlar, selamlar, selamlar. Yine ben. <laughs> Neye bak bakıyoruz bugün? Bugün kutu açılışı yine. Tommybaby Eagle Travel System. Bebek arabası. Belki görünüyor, görünmüyor bilmiyorum ama şöyle bir şey. Büyük ihtimal bu kutu hazır halde geliyor diye düşünüyorum. Fazla vaktimizi almayacak diye bir şeyim var. Düşüncem var. O yüzden çok kolay olacağını düşünüyorum. Kutu açılışı hemen olup bitecek.
İnşallah.
Hoppa. Öyle bir hayalim var. Geçenki gibi sürmemesi lazım. Evet. Sanki sürebilecek mi bu ne? Tekerlek çıktı lan oradan. Tekerlek. Yaylı tekerlek. Bu şey. Evet, kutudan çıkan e, ana kucağı, puset ne diyorsan işte taşımak için bebeği.
Puset.
Şöyle.
Bunu böyle açacağız.
Şunu şuraya. Ha, bunu açayım değil mi?
Hı hı.
Açayım. Açayım da öyle koyayım. Şöyle bir şey. Bilmiyorum ne kadar görünüyor oradan da. İşte emniyet kemeri var. Ama bunlar e, otokoltuğu için değil. E, otokoltuğu değil çünkü onların daha fazla güvenlik önlemi falan var. Hani o otokoltuğu diye geçmiyor.
Puset şey araba için.
Pus, puset yani arabada geçici taşımak için aslında.
Bebek arabası.
Şöyle.
O şey kapanıyor herhalde. Üstü.
Bu sağında tutacak şeyler var, mandallar. Ee, bebek arabasını tutması için. Şöyle. Üstü kapanıyor. Ama nasıl kapanıyor? Şuralardan herhalde düğmeye basıyoruz. Şu yanlardan. Şöyle. Ee, bu kadar kapanıyor. Hı. Bu kadar bir şey. Gördüğüm kadarıyla daha da gelmedi sanki. Bakıyorum. Hı. Şöyle bir şey oluyor. Buradan taşınıyor.
Hı.
Böyle taşımak için.
Böyle taşıyacağız. İnşallah hastaneden çıkarken.
Bakıyorum.
Ağır mı?
Yani çok hafif diyemem. Çok ağır da diyemem. Bebekle birlikte ağırlık yapar bu.
Artı üç en az.
Yani böyle hafif bir şey değil ama. Tabii böyle sağda tek kolda taşımak bu da yorar insanı. Şöyle koyalım bunu oraya. Baş köşede dursun. Poşet attık. Bu bebek arabasının mama tablası. Bebek arabasının Burada bir işçilik varmış.
Var var.
<laughs> Ben bunu beklemiyordum.
<laughs> Belli.
Lastikler de çıktı yine. Ben daha hazır takarız çıkarız diye düşünmüştüm. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Bu da
Fren yerim arkada.
arka fren yeri anladığım kadarıyla. Umarım kılavuzu vardır. Bu da cihazın kendisi. Ay maşallah. Birazcık ağır gibi geldi bana. Şu kutuyu aradan kaldırayım. Hemen iki dakikaya geliyorum. Sahneleri terk ettik. Evet, devam ediyoruz.
Hmm, bayağı.
Yani burada bir şey var. Kullanma kılavuzu demiş. Bu da açmak için. Ha, güzel, anladım. Şöyle. Ee, bu önü bu arkasıysa.
Ya sadece tekerlek takılacak gibi.
Evet, sadece tekerlek takılacak gibi geldi bana da. Ve birini taktım bile.
Aa, basitmiş.
Bunu da buraya taktık, çık diyor. Zaten oturuyor. Şurada frenleri de var. Frenli bunlar. Bastırıyorsun, fren tutuyor. Şu an çok dönmüyor olması lazım diye düşünüyorum. Şu da şunların arka fren, arka tekerlek frenin şeyleri için. Çok da bir şey yokmuş. Ben de tahmin ettiğim gibi çıktı hemen hemen. Doğru mu taktık? Bence doğru taktık. Ama bu kadar mı? Ters mi taktım ya? Yok, doğru taktım. Mandalya de doğru. Hmm. Biraz demek ki zorlamak gerekiyormuş. Şöyle. Bir şey olmasın dedim. Zorlamadım ama öyle yapmak lazımmış. Ha, bunları kapatmak için bir şey lazım diye düşünüyorum ama Bu tarafta kapak lazım. Biri bunların içerisinde herhalde.
Var mı öyle bir poşet?
Var var, bir poşet moşet var. Şunu şöyle bir açayım önce. Şöyle. Şuradan. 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 Önce açıyoruz. Şöyle bir şey. Tabii ayağın biri havada kaldığı için şey oldu.
Şey rüzgarlık da yerde kaldı.
Rüzgarlık değil mi o?
Hı hı.
Şunu da alalım. Çok da zorlamadan. Şöyle hop. Şuralardan mandallarını taktık. Güzel, çift taraflı. Bu tarafa takabilirsin. Çekiyorsun. Bu tarafa alabiliyorsun. Klasik bebek arabası zaten bu. Bunu herkes biliyordur. Emniyet kemeri var yine.
Beş noktalı.
beş noktalı, altı noktalı, bilmiyorum kaç noktalı. Noktalar çok da şey değil. Burası çıkıyor gördüğüm kadarıyla. Bunlar var. Ee, o vida kapaklarını şu an göremedim. Kutunun içinde mi kaldı acaba? Bir yerde mi kaldı?
Var takımı.
Bakacağım ona. Ona ayrıca bakacağım. Şöyle bakacak olursak kapanması burada. Burada sıkıştı şeyler. Neyse dursun, sıkışsın. Şurada şey var. Bebeği görmek için yer var.
Zaten
Tamamen de kapanıyor. O güzel. Tamamen kapanıyor.
o güzel. Önüne de rüzgarlık geliyor.
Şöyle arkada bir cebi var. Ondan sonra bu böyle. Önüne de ön kısmına gelelim. Şunu şöyle çekelim.
O ayarlanıyor mu istediğin gibi?
Bu böyle. Bu birinci kademe.
Ha.
İkinci kademe şeklinde.
Ha iyi. Üç kademe.
Üçüncü kademesi de var. Üç kademe.
Güzel.
Böyle yaptığımız zaman şunu şöyle geri çekelim. Rüzgarlığı geçiriyoruz. Rüzgarlık hediyesi, bunun bir tane de şey hediyesi de var diyorlardı.
Yok. Yağmurluk yok.
E ben yorumlarda öyle bir şey okudum. Yağmurluk gelmiş dediler bir, biri.
Yağmurluk sadece arabayı alanlardaydı.
Ha.
Bu takımda yoktu. Takımda rüzgarlık vardı.
Bunu bir yere takıyorsun ama şöyle bunu bir yere geriyorsun. Herhalde. Ha şurada. İşte bunları takmak için şurada lastiği var.
Ha.
Lastiğini takmak için küçük bir işte mandal yeri gibi bir şey var.
Buraya takıyorsun.
Buraya takıyorsun.
Güzel.
Takamıyorsun. Heh, takıyorsun. Böyle de
Bak güzel oldu. Tamamen kapattın çocuğu.
çocuğu kapatıp üşütmesin.
Evet, güzel.
Bebeciklerimiz üşütmesin değil mi? Bebecikler üşütmesin. Böyle.
Önünde böyle.
Ondan sonra bunun şu kısmı üç kademe yatıyor.
Yat.
Dümdüz yatıyor. Şu an görünmüyor. Şunu çıkartalım. Ne dedik? Burası da üç kademe. Ee, burası da üç kademe. Şöyle. Umarım görünüyordur. Bu tamamen yatar pozisyonu. Şöyle biraz hafif dik. Bu da tamamen dik. Tam oturur pozisyonu. Yarım oturur. Daha sonra tam uzanıyor. Böyle olunca da şu arkadaşı şuradan bunun üzerine takabiliyoruz. Yani en azından şeylerde öyle gördüm. O yüzden onu deneyeceğim.
Heh, zaten direkt geçiyor.
Evet. Şu mandalı çekince sağda mandalları var. Mandalı çekince bunun üzerine öyle oturuyor. Duruyor.
Sağlam duruyor mu?
Heh. Aynen aynen sağlam duruyor bak şu an.
Tamam.
Buradan sıkı sarıyor zaten. Yuvarlak ya. Yuvarlağı tam sarıyor. Şöyle. Yuvarlağı tam sarıyor. Oturuyor. İşi bitince şöyle şu yanlardaki yuvarlağı alıyoruz. Açıyoruz. Bebeği alıp kaçıyoruz. Bebeğimizi kaçırıyorlar diyoruz. Aa, yapmayın.
Allah korusun.
Kötü bir ses tabii. Şu da şuradan buralara giriyor. Mama tablası. Bu da çıkabiliyor gördüğüm kadarıyla ama bilmiyorum. Bakayım. Evet. Burada da yine basma mandal yerleri var. Basıp tekrar yukarı alabiliyorsun.
O mama tablası varken bu konuyor mu üstüne?
Deneyelim. Ben foto şeylerde sanki öyle bir şey hatırlıyorum. Konuyor diye hatırlıyorum ama şöyle yanlış da görmüş olabiliriz. Bakacağım. Sığıyor mu?
Ona göre götürürüz onu.
Sanki değil. Yok.
Yok yok, sığdı evet.
Ha, sığdı.
Ha, oluyor ya her türlü.
Da bu bu çocuk yani bu kadar çocukken mama tablası aynı anda gidecek mi? Gitmez bence.
Onu götürmeyiz hastaneye.
Yani takılıyor ama gereksiz bence şu ufakken. Çünkü buna taşıyorsam mama tablasına ihtiyaç olmaz.
Gerek yok. Biraz daha büyüyecek.
O büyüyünce işte önüne bir şeyler koymak için. Küçükken şu an için ihtiyaç yok. Küçük olduğu sürece.
Evet.
Yani pusette taşıyorsan daha henüz o aşamadaysa buna gerek yok.
Neyse.
Bu biraz daha büyüdüğü zaman önünde işte bir şey koyarsın, oyalanır.
Ma biberonunu ver.
Kandırmaya çalışırsın falan bir şey. Ha?
Biberonunu Koyarsın.
Artık ne koyarsın? Bakıyorum. Ee, hazır. Bir tek şeyin ayağının onu bulamadım.
Ayaklarını bulamadım.
Onu
Sepeti de var altında.
yani altında evet sepeti var. Hanımın dediği gibi. Görünüyordur zaten.
Geniş bayağı.
Geniş. Şöyle. Bakacak olursak sepeti de var. Sepet de bayağı geniş yani. Beni bile içine alır. Neredeyse. Bunu çıka, çıkabilen şeyler bunlar gördüğüm kadarıyla. Şunlar çıkıyor.
Ay, güzel yukarı.
Yumuşak yıkanır. Yumuşacık. Ondan sonra ilk izlenimlerime bakıyorum.
Beğendin mi? İyi.
İlk izlenimime göre güzel. Hoş. Şu şeyi bulsaydım da bir durduracağım. O şeyi bulup tekrar devam edeceğim.
Ha, burası tam cep telefonluk. <laughs>
Cep telefonu oraya koyarsan çalarlar.
Tamam tamam.
Neyse. Kayda başladık.
Ya ben çıkayım kayıttan.
Aynen. Anası kaçıyor. Şimdi bunun poşetinde, şu poşetinde çıktı o arada. Ee, şöyle üç parçalı bir şey var. Ee, biri şunlar. Bunu takıyorsun. Sonra da şöyle ufak bir şey var. Burayı takıyorsun. Bu da büyük ihtimalle kolay bir şekilde takılacaktır diye düşünüyorum. Çok emin olmamakla birlikte. Hmm, bu bir tornavida ister. Bir düz tornavida ister bu. Ee, diğer tarafı da takayım. Bu bunlar zaten araya girdiği için şey olmayacak. Kapattı. Anladığım kadarıyla bir düz tornavidayla bunu halledeceğiz. Hemen şurada düz tornavidamız var. Şu. Evet, düz tornavidayla şunu böyle hemen ittirirsek bence olacaktır. Şuradan pek olmadı. Vay arkadaş. Bence böyle daha kolay olacak. Çünkü orada öbür türlü elden düşüyor. Durmuyor yerinde. İtilmesi lazım bu arkadaşım. Ha?
Aha da böyle. Aha da ranza. Böyle daha kolay oldu. Bu da böyle. Şöyle bir şey aslında geçirecek olan. Şöyle göstereyim. Belki görünüyordur. Diğeri de zaten bir tane şey. Oo. Vallahi gidiyorsun diye korktum yani. Şöyle bakacak olursak bu da böyle bir şey. Bu da böyle bir şey. Bu arada e, tekerleğin arasında bir giriş yeri yapmışlar. Oradan rahat rahat giriyor. Benim tornavida biraz kalın geldiği için biraz zorladı. Şu an oturdu. Güzel oldu. Bunu da taktık. Şöyle. Son olarak böyle bunu. Ee, şurada bir de şey varmış. Fermuarı var. Burayı kısaltmak istiyorsak şöyle bu tarafta mı? Bu tarafta. Fermuarlı. İstediğin zaman açıyorsun.
Komple.
Komple kapatıyorsun.
Güzel.
Buradan çocuğa bakıyorsun. Uyuyor mu? Aa, uyuyormuş. <laughs> Bu da böyle. Gayet kolay. Şeyi
O şeyin boyu da ayarlanıyor mu?
şu lastik yerine çekelim. Hmm. Bir dakika ya. Ha, ne ayarlanıyor?
Tutma yerinin boyu.
Şu mu?
Ha.
Bunu yok ya. Öyle bir şey bilmiyorum.
Ha.
Sanki öyle bir şey yok. Yok ya. Yok yok.
Sabit o.
Sabit boy bu kadar.
Tamam.
Boy bu kadar. Bence benim için güzel. Yaklaşık bir doksan boyum var. Bir doksan boy için bence güzel. Çok böyle eğilmiyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bizden bu kadar.
Hadi bakalım.